Cezayir Türk diziye veda mı ediyor? Suna'nın Firuze'yi alıp gitmesi ileride büyük ters köşe olacak. Firuze senaryosu ikinci sezonda bizleri büyük ters köşeye sevk edecek. Sezonun yarısında oyuna giren Tatavalı sonunda Cezayir Türk'ün sezon finalinde öldürmesiyle veda ediyor. Böylelikle diziye yeni ve daha güçlü düşmanların gelmesinin önü açılıyor. Şimdiden onu söyleyelim, dizinin yeni sezonda Edo'dan eski oyuncular gelecek. Yeni sezonuna iki dev isim katılacak diziye Cezayir teyzesi Hafize ve yeğenlerinin dahil olacağı kulislerde konuşulmaya başlamıştı. Hafize teyze rolü için Ayşe'nin Şanlıoğlu ile el sıkışıldı. Cezayir Türk vereceği savaş ile bizleri çok şaşırtacak, ayrıca dizinin havası çok farklı bir yere taşınacak. Oktay Kaynarca aynı zamanda yapımcılığını üstlendiği Ben Bu Cihana Sığmazam dizisi yeni sezona hazırlanıyor. Ben Bu Cihana Sığmazam dizisi ile ilgili gelişmeleri paylaşmaya devam edeceğiz. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın.